Bu insanlar akılları başlarından gitmiş. Bir yerlerden zombi haline getirilmiş. Çünkü dün gazetede yayınlanan o ifadeler doğruysa, tutanaktaki ifadeler, biri, bizden birilerini öldürdükleri için kendilerini adeta çok yukarılarda görüyorlar. Görevlerini yaptıklarını söylüyorlar. Türk yargısına ifade vermeyeceklerini, Türk askerini öldürmenin kendileri için bir görev olduğunu söyleyecek kadar akıldan, vicdandan, insanlıktan nasipsiz, suratına baktığın zaman zaten ne hale geldiği görülüyor. Bir yerlerde yetiştirilmiş, ellerini öldürmek için silahlar verilmiş. Hamdolsun ki bunlar yakalandı da bu insanların kimliğini de zihniyetini de öğrenme imkanımız oldu. Dün akşam da Ümraniye'de, yani İstanbul'un en büyük ilçesi Ümraniye'de polisimiz bir eve baskın yaptı. Orada da ölenler oldu. Bereket ki polisimizden ve varsa askerimizden yaralı olduklarını biliyorum. Onlardan ölen var, yakalanan var. Bunların kimlikleri ve bunların niçin yaptıkları açığa çıktı. Ancak örgüt ismini vermediler. Ben de vermek istemiyorum. Çünkü bu arkadan yapılacak operasyonlar için belki söylenmemesi gerekiyordur. MİT'i olaya el koydu, istihbarat teşkilatımız, güvenlik güçlerimiz olaya el koydu. Ancak bunların özellikle bir kısmının Esed yanında muhaliflere karşı çarpışan aşırı radikal unsurlar olduklarını sadece söyleyeyim. Daha sonraki operasyonlarda bunların hepsi ortaya çıkınca da gerçek yaftaları, isimlerini de söylemek mümkün olur. Allah cezalarını versin. Allah bu felaketten ülkemizi ve insanımızı korusun.